Özvatan TV sosyal gelişimleri yine takip etmeye devam ediyor. Bugün de ilçemizin yeni mahallesine Yunanistan'dan gelen kafile şu anda ataların kurmuş olduğu Kilise Çan Kulesi'ni ziyaret edecekler. Ve daha sonra Taşlık Kavaklı tarafı istikametine doğru gideceğiz. Evet gördüğünüz gibi araçtan indiler ve kuleye yaklaşmak üzere fotoğraf çekiyorlar, hatıra fotoğraflar çekiyorlar. Arkadaşımız Ercan Alımcı bize de rehberin yanında rehberlik yapmaya devam ediyor çünkü oradan tanıdığı dostları var. Πώ είναι αυτό το πράγμα που Αυτό είναι χειλησιασμό Η πλησία και επειδή πήγε η κολλιά το αφροπελαγό, έμενε στον Καπαναριό. Δηλαδή τον το βρήκα και τον Δεν ήταν Savaş, çık yukarı. Benim. Sen çık. Çık, çık oradan çık. Yüz yıl önce belki de yüzden de fazla tabii. Yüz yıl önce mübadiller buradan göçtüler, Rum mübadiller. Ama yüz yıl önce yapılmış kilisenin çan kulesi var burada. Ve burada da şu anda kilise vardı. Bu. <laughs>

Yo, Şimdi bu bölümde sizlerden ayrılıyoruz ve daha sonra Taşlık Kavaklı köyünde buluşmak üzere hoşça kalın. Dostça kalın. Aliattin Hatay, Özlatan.